Merhaba arkadaşlar, ben Sarp. Bugün Flame Minecraft'ın yeni bir, yani daha doğrusu ilk videosuyla karşınızdayım. Smash oynayacağız. Gençler, e, Flame Minecraft'ı kardeşimle birlikte açtığımız, birlikte video çekeceğimiz bir kanal olarak açmıştık ama kardeşim daha bilgisayarını toplatamadığı için <laughs> ve Minecraft oynarken oynayamayacağı bir bilgisayara sahip olduğu için e, o şu an video koyamıyor. Bunu mazur görün lütfen. Ve sizin de çok video istediğinizi gördüm haklı olarak, aboneler olarak ve takipçiler olarak ve ben de bu kanalda bir tek başıma video çekeyim dedim. Ve aklıma gelen video Smash oldu. Çünkü Smash oynamayı seviyorum. Siz de izlemeyi seviyorsunuz diye biliyorum. Ondan dolayı bir Smash çekeyim dedim. <clears throat> Bu şekilde bu video sadece Flame Minecraft kanalında olacak. Hah, bakalım nerede olacak, nerede bitecek. Başlarsan. Niye başlamıyor? Starting. Neden başlamıyor söyler misin? What? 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 Niye başlamıyor? Tam kitleme. Spam yapmıyorum. Niye başlamıyor? Ya of ya. Yapacağınız oyunu. Neyse, durdurmayacağım gençler. <clears throat> O Temple bug'da kalmış da. O yüzden <clears throat> herhalde. Biraz boğazım kötü görünüyorlarım olabilir. Şu Whitechapel'a gelin lan. Hadi gelin, bekliyorum. La gel hadi, gel hadi. Allah seni kahretsin, gelmiyor. Var mı? Oculus doldu. Şuradan bir tane Whitechapel açayım. Hadi buna gelin. Bak görüyorsunuz neye girdiğimi. <laughs> Ya. Tam spamlemiyorum. Ya siz geri zekalısınız. Vallahi de öylesiniz. Niye gelmiyorsunuz lan oyuna? This is a party game'miş. Hadi lütfen beni al. Running. Running, running. Hepsi running ya. Adam gibi lobi yok mu? Aha girdim. Oley, Volkan olsa girdim. İyi neyse. Başladık sonunda. Dediğim gibi kardeşimle videolar gelecek. Bilgisayarı toplamasını bekliyoruz. Birazcık o zaman olabilir. O ona kadar ben solo videolar koyacağım. Elimden geldiğince rahat olun gençler.
Kanka sen gider misin? Uçuyor musun sen? Ben mi yanlış gördüm? Sen double jump'taki gibi değil, havada duruyorsun. Ya sen gideceksin ya. Oha. Yavaş yavaş gir, yavaş gir, şaka yaptım. Nereye uçtun sen? Orada bir şey görmüştüm, ben geriye gideyim onu. Seni alabilir miyim? <laughs> Havada vurdum. Abi G G ya. Her zaman olmuyor gördüğünüz gibi. <laughs> Bu herif benden çok çekti. Yanacaksın bitch. Hadi git. Lan sana destek veriyorum. Sen niye bana... Şerefsiz. Ah be, düşmedi. Gideceksin oğlum. Ben bu oyunu çok seviyorum ya. Ya vuramadım. İşte böyle bir sıkıntı da oldu. Hadi ya, nereye kaçın? Abi. O kılıcı ben alacaktım. Araya sıkı. Uf. Aa! Şerefsiz. Double jump'ımı alamadım. Neyse bu oyun bende ya. Rahat olsun. Harika okçuluğumu konuşturacağım şimdi. Bari çok vuran olsaydı. Ne oldu lan? Aa Bilal girme ya. Senin gibi server'a ben. Of of be, yapacağımız. Ya Shotbow, senden nefret ediyorum ya. Ya çek kubu ya, bu server öldü. Atacak herkesi birazdan da ondan çıktım gençler. Şöyle şuraya geldim. Sana geleceğim ya, vardır sende yer. Tamam. Var mı hiç lobi? O kulise gireyim. Bu bozuk olan mı? Tamam, geldi bir daha. Tamam, güzel. Hadi bakalım. Artık lütfen bozulma Shotbow'da, adam gibi video olsun. Oha, senin yüzüne bakamıyorum. Tipe bak. <laughs> Bir bakayım, bir daha bir bak, bir daha bir bakayım, bir daha bakayım. Bir bak bana, bir bak. Allah seni kahretsin ya. Sana o yüzü yaptıracağım şimdi. Öyle bir atacağım ki seni aşağı. Neredesin? Gel. Bu haritayı da hiç sevmiyorum da yapacak bir şey yok. Harita bulamıyorum.
Patla. Aa, gel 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 buraya. Girdin mi? Geri zekalı. Oo, attım vallahi içeri. Öldü mü? Abi son anda kurtuldu ya. Aynen, ben de hack kullanmayın lütfen. Item arıyorum. O item arıyorum. Nerede? Ya yakma işte şerefsiz. Hayır! Ben kendim nasıl o tarafa o kadar gittim ya. Of be of. O çiçekten nefret ediyorum ben olmadığı zamanlar. O benim hakkım. Niye alamadım? Herif Q yapıp onu da aldı gerizekalı. Hakkımı çaldı. Aha attım herif aşağı. <laughs> Gerizekalı. Kendim, ben kendim düşerim sonra millet atarım gençler gördüğünüz gibi. Ha bu arada bu videonun zaman geri bilmiyorum da bayramınız kutlu olsun gençler. Ne oldu lan? Herif bomba atmış, hiç farkında değilim. Nerede o gerizekalı? Oha! Ha o altın kılıç o şey yarıyordu, unutmuşum. On gitti canım. O bombayı yemezler ya. Ya o kendisi kaçtı mı? Ben orada sakin duruyor sandım ben. Nereye gidiyor? Nerede bu? Bu. Hadi görüşürüz. Öldü mü o? Ölmedi. Ben geliyorum, ben geliyorum. Ya şerefsizsin sen ya. Nefret ediyorum senden biliyor musun? Hangisiysen sen artık. Kim o Frizm'sin sen? Garip gözleri olan şerefsiz. Senden nefret ettiğimi söylemiş miydim? Ya of be. Lan niye bug'lı koşuyorum? Şunu basayım. Hayır. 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 Ne oldu lan? Lan kendime yaptım, Allah beni. Ne etsin? Allah beni tekrar ne yapsın? Gittim bastım orada, gittim pressure plate. Ne oluyor ya? Ha biri birini attı. Ana ben nasıl öldürürüm lan? Timo Freeze G G easy.
Oraya çıkabileyim lütfen. Güzel. Neredesin Timofris? Geliyorum Timofris. Oraya gider misin? Allah beni. Öldüm ya. Bakın iki canı var. G G kazandı. Yiğit Keskin de G G yazdı. <laughs> Yiğit Keskin oha yazdı. <laughs> Ay. Bakalım. Oha turquality yazdı. Selam. Yazalım. Selamı yazdım. Ee, quick match yapalım. Bir oyun daha oynamayı deneyeceğim bulabilirsem. Var mı illa bir? dörtte dört illa bir okuyoruz. Volkan'a bozuk zaten büyük ihtimal. Şu volkana girelim ama iki kişi yazıyor. Geldim. İyi. Tamam tamam coştu millet. Herkes geldi. Bir oyunda. Evet, videodayım. Evet videodayım ama kendi kanalıma değil ama olsun. Yani kendi ortak kanalıma kardeşimle. Senin adın ne? Ro ne? Ho House H D'ymiş. Roşen okudum. Az. Herkese selam söylüyor gençler. Yiğit Keskin. Hadi bakalım başla. Ya başlamayacak kesin bozuk ya. Hiç oynayasım yok. Yanlış yere girdim. Hop. Ya abi. Tam bulmuştum odaya. Bir tane daha oynayacağım ya, inat ettim. Uzun olsa olsun. Bu araları atlayabilirsiniz gençler. Yani bu soruda deneyimde. The Ship'e gireyim bakalım. The Ship'te kim var? Başlıyor mu? The Ship'e gelin lan, burada iki kişi çok ya. Ama bu değer vermiş gizli. dokuz saniye, sekiz saniye. Ya bu harita kesin bug'lı biliyor musunuz mu? Gireceğim kazandım diyecek bak görürsünüz. Değilmiş. Kazandım bakın. Gördünüz mü? Ya Allah aşkına bu sorudan nefret ettiğimi söylemiş miydim size?
Hadi bakalım. Son bir tane. Son bir oyun için deliriyorum. Hadi sana geldim. Koş. Hadi gel bakayım. Yok mu lan hiç in lobby? Hadi Volkan sen çalışıyor. Ya abi bu da bozuk. Abi. Hepsi running. Abi hepsi running ya. Hepsi in lobby ya. Temple ending otuz saniye diyor. Şu temple'ı kaptıracağız. Nasıl ending? Of gir. Girdim valla. Ne oldu anlamadım ama girdim. Ending mending yazıyordu. Hadi bakalım. on bir saniye sonra başlıyor. on bir. Bir garip oldu bu soru ya. Oha ok geldi. Atma. Bir tane daha at. Bir tane daha at. Vur bana. Sen kime ok atıyorsun lan? Sen kime ok atıyorsun? Sen kime ok atıyorsun daha demin? Beni onu atma. O bombayı ben koydum şerefsizin. Şunu yiyeyim de tekrar birazcık azalsın. Ben geldim. Ben geldim. Sen nereye koşuyorsun? Ben böyle koşacağım. Sen artist misin bana taş kılıçla vurmaya çalışıyorsun? Hoppa, sıfır kaldı. Nereye gitti lan bu herif? Ya benden korkmayın. Gelin şuraya bir döveyim. Attı herif lan. Abi. Hoppa. Gel buraya. Gel buraya yavrum. Gel buraya yavrum. Kılıç için nerelere gitti ya. Ya ben de şuna giderim, ona çıkamam şimdi. Pablo! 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 Pablo görüşürüz. Gitsene Pablo, yeter artık. Sıkıldım senden. Hadi git Pablo. Hadi yavrum. Hadi Pablo. Vur Pablo. Ha falan. Hadi git Pablo. Pablo git ya. Oha! Ben gitmem ama o gidecek. Dedim Pablo'yu atacağım dedim mi atarım. Ya sen kime öyle arkadan arkadan vuruyorsun? Oha! Şerefsiz, ben seni korumuştum. Altın kılıcımın tadına bak Galaktik. Bir ara Galaktik futbol vardı, hatırlıyor musun gençler?
Hoppa. yüz on altı olmuşum. Canım full. Hadi görüşürüz. Sana o elmayı alsan da fark etmiyor çünkü ben sana göndereceğim. Bak hoppa. Bir hoppa da sana. Bir hoppa da. Bir hoppa da. Oha yüz on iki olmuşum. O ekmeği alamayayım. yüz yirmi idim. yüz ona düştüm. Siz bir kapışın, ben şuradaki yemekleri falan toplayayım. Var mı burada ekmek? Bir gaz duydum sanki. Bir gaz duydum sanki. Oha. Yok artık. Oha. Dur lan Sarp abi, video cevap vereceğim de. Şunu bir dövmem lazım. Şunu bir dövmem lazım. Görüşürüz. Oha şerefsize bak. Benim taktiğimi kullan. Frag grenade'i al. Şöyle sana bir tane vurayım galaktik. Galaktik futbolsun sen ya. Seni öldürmek istemiyorum. Sen çocukluğumu hatırlattın bana. Ama sen gideceksin. Pablo. Galaktik. Pablo vurma. Galaktik ona vurma. Kardeş, hepimiz kardeşiz. En çatlayalım. Hazır mısınız gençler? Hoppa. Hiçbiri tutmadı. Üç taneden iki tanesini isabetli yaptım yakın mesafeden. Ya tırsan bir Pablo gördünüz daha demin, adam düşmeyeceği yerde şey attı. Ender Pearl kullandı. Galaktik. O soup içeceksin, ben sana söyleyeceğim biliyorsun değil mi? Bak yüz oldun şimdi içeceğim. Bak yüzde bir kaldın. Allah seni kahretsin. Bu adil mi lan? Adil mi bu? Ben de bunu yerim, yetmişe düşerim. Sen onu yersin, yüzden bire düşersin. Ben bunu yerim. Neyse sus ya sus. Konuşma benimle bir daha. Sana çocukluk dedik. Anılarımız dedik. Dövmeyeceğiz dedik. Sen arandın Galaktik. Ya gider misin artık? Hadi ya. Of. Pablo nerede? Aa Pablo gitmiş. Galaktik ben kazanacağım, farkındasın değil mi? Galaktik ben kazanacağım, farkında mısın değil mi? Artık yani çok oluyorsun sen lütfen. Nereye gitti? Ha! Ya. Yani çok olmaya başladın. Beni böyle tırsıtamazsın. Elinde bir tane jetpack'im vardı. Oha ne oluyor lan? Bug'da kaldım. Hoppa. Git bakayım. Hadi görüşürüz. Oha oraya çıkamazsın tekrar. Ben sana orayı yaşatmıyorum. Oha herif adaya geldi ben. Görüşürüz. Ya gelir misin Galaktik? Nasıl sen bana önce vurdun ya? Ya çık in oradan ya. Hiç çıkamayacağım şimdi. Tırsak! Korkak!
Ulan. Bu şekilde ben kazanırım ki. Gel hadi. Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Oha. Ya çıkma şuraya. Korkak mısın nesin? Galaktik. Ağzına vuracağım. Kardeşiz dedik. Hayır. Hayır. Ender Pearl'üm orada kullandı o. Yalnız ben bunu görmüştüm orada. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Sen yüz yirmi ikisin ya. Sen oha nasıl vuruyorsun lan bana? Ya hack mi açtın? Hack açtın, Allah seni kahretsin. Ya gider misin? Gittin sen. Görüşürüz. Yok artık. Uçma lan. Hadi görüşürüz. Hadi ya hadi. Sen de varsa bende de var diyorsun yani. Sen de varsa bende de var diyorsun. Ama ben orada değilim ki. Ya sen beni öyle çeksen ne yapacaksın ya? Speed'imi alayım. Oh. Hoppa. Hadi. Kurtulursun. Allah seni kahretsin. iki iki canlar ya. Nasıl nasıl? On iki benim tek. Aa ben eşit sanırım. Herif kazandı. Neyse bu bölüm bu kadar gençler. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanala abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.